Evet arkadaşlar, birçok konuyu işledik. Konularımızdan bir tanesi de şiir. Ee, şiir gerçekten duyguyu ön plana çıkarmak adına çok önemli. Gerçekten çok çok önemli. Şiire merakınız olmayabilir, romana merakınız olmayabilir, tiyatroya merakınız olmayabilir. Ama şiiri hakkını vererek okuyabilmek demek, e, insanları başka konuşmalarda da etkileyebiliyorsunuz anlamını taşır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şiiri okumadan önce, tabii bunun çok üstatları var. Ben e, şiir konusunda maalesef hiç iyi değilim. E, hiç böyle bir merakım olmadı şiirle alakalı. Ama size bu duyguyu yansıtabilmek adına başında da söylediğim gibi e, şiir gibi bir şey okuyorsanız ya da benzerini, o duyguyu hissetmeniz gerekiyor gerçekten. Yani şiir sizi nerelere götürüyorsa o şiiri okurken de e, bunu hissetmeniz gerekiyor. Dikkat ederseniz çok büyük şairlerimiz var ama şairlerin kendileri genelde okumuyorlar şiirlerini ya da başkaları okuduğunda sanki daha güzel okuyorlar ya da bana öyle geliyor. Kesin bir önyargı yapmak istemiyorum bu konuyla alakalı. Şimdi size arkadaşlar Abdülkadir Meriçboy'un Kayısı Ağacı adlı bir şiirini okumaya çalışacağım. Ee, başarılı bulduğum bir şiir gerçekten. Ee, bunu siz de tatbik edin. Ee, şiiri farklı farklı şekilde okuyun, kaydedin arkadaşlar. Ve duyguyu ne kadar yansıtabiliyorsunuz? Yani mümkünse bu kayıtları başkalarına dinletin bakalım etkileniyorlar mı? Dramatize edebiliyor musunuz olayı? Ee, bunu ölçmeye çalışın, olur mu arkadaşlar? Evet, başlayalım. Ben bir kayısı ağacıyım. Kırşehir'in dinek bağından. Küçücük bir ev önünde yaşarım yapyalnız. Yılda bir çiçek açar, yılda bir kayısı veririm. Avuç içi kadar. Yaz olur, bir kadın silkeler dallarımı, bir çocuk yerde bağırır, güler. Bense hoşnut olurum. Hem zaten benim ne söğütler gibi nezaketim vardır, ne kavaklar gibi gururum. Ben bir kayısı ağacıyım, Kırşehir'in dinek bağından. Dinek bağında üç insan severim. Bir çocuk, bir genç kadın, bir genç adam. Benim kadar sessiz, sedasız. Benim kadar halim selim. En güzel ay Nisan ayı. Toprak yumuşak, yumuşak. En güzel ay Nisan ayı. Yağmur yağdı, çiçek açtı. Bir hoş oldu içerim. En güzel ay Nisan ayı. Kavaklar uzakta upuzun.
Bir sağa bir sola başı döner kavakların. Ben bir kayısı ağacı, başımda çiçeklerim. Ben bir kayısı ağacı, üç insan severim. Bir çocuk, bir genç kadın, bir genç adam. Çocuğun adı Ahmet, kadının adı Fatma, adamın adı İbrahim. Ahmet küçük ve sarı, Fatma tombul ve beyaz, İbrahim uzun ve narin. Bir tek toprak odaları var üçünün. Toprak odanın bir tek penceresi. Ben bir kayısı ağacı, bazen eğilir bakarım odaya. Yerde bir eski yatakla yorgan görürüm. Duvarda bir eski kırık ayna. Yerde bir eski kilim, bir eski hasır. Bir kayısı ağacı bazen eğilir bakar odaya, çiçeklerinden utanır. Dün gece gaz yakamadılar. Ay ışığında gördüm üçünü. Üçünün suratı asık. Önce oturup zeytin ekmek, taze soğan yediler. Sonra baktılar birbirlerinin gözüne, sonra esnediler. Gökyüzü bembeyazdı. Gökyüzü çiçeklerimin renginde. Gökyüzünde kavaklar. Fatma uzandı İbrahim'in yanına, sağa döndü, tombul beyaz yüzü pencerede. Gözleri açık durdu sabaha kadar. Çiçeği en önce kayısı döker. Ben bir kayısı ağacıyım, döküyorum çiçeklerimi. Yer beyaz beyaz, başım yeşil yeşil, kayısılarım memede. Haziran gelecek, güneş yakacaktır tepemi. Kayısılarım balla şekerle dolacaktır. Ben bir kayısı ağacıyım, Haziran gelecek, avuç içi kadar kayısılarım Ahmet'in ekmeğine katık olacaktır. Ben bir kayısı ağacıyım, kötü bir düşüncedir almış beni. Geçti bağları budama zamanı dedim, dedim çarşıda dört döner İbrahim. Dedim ekmek parası, zeytin parası, gaz parası. Dedim insanlar neden yaşatılmıyor ağaçlar kadar olsun. Ben bir kayısı ağacı, Fatma'nın, İbrahim'in, Ahmet'in yumurtası, şekeri, eti gittikçe artmakta kederim. Günlerden pazartesi. Gene geldi elinde çanta o şişman adam. Şişman adam bir düşman gibi beni seyreder. Ben şişman adamı bir düşman gibi seyrederim. Durmuş İbrahim kapıda, yüzü dalgın ve sinirli. Bakıyor eli çantalı şişman adama. Şişman adam uzattı gövdeme elini, pencereden korkmuş kuzular gibi baktı Ahmet. Büktü boynunu kuzular gibi. Ben bir kayısı ağacı, gövdemde sarı kağıt. Yol parasını verememiş İbrahim. Verilmiş haciz kararı. Yapmayın dedim. Yılda bir çiçek açarım dedim. Etmeyin dedim. Ekmeğe katık oluyor kayısılarım dedim. Bir öğle vakti baktım. Kavaklar uzakta upuzun. Bir sağa bir sola. Ben kışlık odun altı lira. Evet arkadaşlar, e, bu Abdülkadir Meriç Boyun'un şiirini okumaya çalıştım naçizane. Bunu bir örnek olarak, temsili olarak size yapmaya çalıştım. Buna benzer örnekleri, okumaları gerçekleştirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar, dilinizi geliştirmeniz açısından.
Evet, şiirimizden sonra e, şimdi çeşitli duyguları birbirinden çok farklı görünmeyen cümlelerle anlatma işine geldi sıra arkadaşlar. Başlayalım. Şüpheli. Eh, belki hava güzelleşir. Şakacı. Evet, bugün hava güzel ama ördekler için. Münakaşacı. Hava güzel diyorsun demek. Peki iyimsersin doğrusu. Kızgın. Hava güzel ama biz dört duvar arasında kapalıyız. Şefkat. Hava güzel. Sokağa çıkalım canım. Hava alırsan iyileşirsin. Hüzünlü. Hava güzel ama kederini artırmaktan başka bir işe yaramıyor. Açığa vurma. Ne yapalım? Ben bahsi kaybettim. Hava güzelleşti. Öfkeli. Kahretsin, hava güzelleşti. Şimdi de havanın kötü olduğunu bildiren cümlelerle doğallığı yakalayalım. Kesin inanç. Hava artık güzelleşmez, buna eminim. Küçümseme. Buranın havası hep böyledir. Düzelmez artık. İtirazla. Müsaadenizle. Hava güzel değil. Soru cümlelerine geçelim. Bilmeden sormak. Hava güzel mi? İyice bilmeden sormak. Hava güzel değil mi? Güvensizlik. Havanın güzelleşeceğine inanıyor musunuz? Alay. Bu havaya güzel mi diyorsunuz? Pek iyimsersiniz doğrusu. Sabırsızlık. Ah, ne zaman hava güzelleşecek acaba? Muzafferce. Oh, işte ben hava güzelleşecek demedim mi size? Neşe ve memnunluk. Oh, hava ne güzel. Hayranlıkla. Aman hava ne kadar güzel. Her taraf pırıl pırıl parlıyor. İnce ve zarif bir şekilde belirtiler, sevinç. Hava ne kadar güzel. Bizi müşrik bir el gibi okşuyor. Evet, örnek verdiğimiz bu cümlelerden başka cümlelerle de duygularımızı doğallıkla ifade edebiliriz arkadaşlar. Bunları size bir sepet yapmak, çeşitlendirmek adına anlatmak istedim. Her zaman e, tavrımızı bütünleştiremeyebiliriz ses tonumuzla, jestimizle, mimiklerimizle. E, ama büküm dediğimiz yapmalık meydana geliyor bazen. Yani konuştuğumuz zaman eğlenceli bir şey anlatıyorsak, suratımız sirke satıyorsa bu olmuyor. Bu doğal olmuyor. Yani yapmacık bir tavır oluyor. Doğal olursanız zaten çok fazla bir şey yapmanıza da gerek kalmıyor arkadaşlar. Evet. Başka cümlelerle devam edelim yolumuza.
Evet, sesin gürlüğünü, hareketini ve bükümünü araştırmaya devam edelim. Oh, çok şükür artık gülüp eğlenelim. Bu cümlede canlı, neşeli, sevinçli ve taşkın bir anlatım var. O halde ton az çok yüksek. E, büküm hemen hemen kıvrak, hareket çabuk, ses kuvvetli. E, değer kelimesi gülüp eğlenelim üzerine. Şimdi de bu cümleyi söyleyelim. Ah, ne felaket ya Rabbi. Bu cümlede diğerine göre değişiktir. E, bir kederi, bir acıyı bildirir. Ses zayıflar, ton da alçalır. Tekrar bakalım. Ah, ne felaket ya Rabbi. Ya Rabbi kelimesinde büküm buradadır arkadaşlar. Ne felaket sözü de değer cümlesi olur. Şimdi birbirine zıt hisler içeren cümleleri tekrar edelim arkadaşlar. Emir verme, yalvarma. Haydi, çabuk buraya gelin. Haydi emir verme kısmı, çabuk buraya gelin kısmı yalvarma aslında bakacak olursak. Ama bütünleştiği zaman emir verme ve yalvarma bir arada olmuş oluyor. <clears throat> Haydi, çabuk buraya gelin. Ne olur, size yalvarırım, beni dinleyin. Merhamet ve gaddarlık. İki zıtlık gene bir arada olacak şimdi. Zavallı yavrucak. Bu yaşta bu acıyı çekmek. Of, ne berbat. Bir köpek gibi kafa şişiriyor. Bir diğer örneğimize geçelim arkadaşlar. İnanç ve kuşku zıtlığına. Bu ilerleme gün gibi ortada. Ona tüm varlığımla inanıyorum. Eh, belki öyledir ama bunun varlığını kim ispat edebilir? Böbürlenme ve alçak gönüllülük şimdi cümle içerisinde kullanacağız. Bu işin ustası hem de biricik ustası benim. Ben neyim? Hiç. Ben onlarla bir tutulabilir miyim? Sevgi ve kin. Evet. Sizi çok seviyorum. Onun varlığından da hatıralarından da nefret ediyorum. Her zaman sevgiyle kin bir araya gelmiştir değil mi? Sevgi ve nefret derler, aşk ve nefret derler arkadaşlar. Evet, endişe ve kaygısızlık. Ona karşı o kadar büyük bir sevgim var ki, heh, ne olacak? Aşağılık yaratık. Karşı durmak, boyun eğmek. Hayır, bana hiçbir şey yapamazsın. Ne istersen yap, hepsine boyun eğeceğim. Hayranlık ve nefret. Ya Rabbi ne güzellik. Püf, ne bayağılık. Cesaret ve korku. İster on, ister yirmi kişi olsun bekliyorum. Eyvah, görmüyor musunuz, hayatımız tehlikede. Zevk alma ve acı duyma örnekleri. Oh, ne hoş. Mis gibi kokuyor. Ay, çok acıtıyorsunuz. Hiddet ve tedbirli davranma.
Nasıl beni böyle yapayalnız bırakıp gidiyorsunuz ha? Hemen karar vermemek gerek. İyice düşünelim. Nasıl beni böyle yapayalnız bırakıp gidiyorsunuz ha? Hemen karar vermemek gerek. İyice düşünelim. Alay ve ağırbaşlılık. Söylediklerinizi nasıl anlayabilirim? Bunlar birer deha eseri. Size yemin ederim ki söylediklerim ciddidir. İrade ve zayıflık. Gece gündüz bütün gücümle çalışacağım. Benim savaşma gücüm yok. Hınç ve acıma. Şunu iyi bilin ki bu ona çok pahalıya patlayacak. Zavallı adamlar. Artık onlardan ne isteyebilirim? Üzüntü ve üzüntünün geçmesi arkadaşlar. Allah'ım nedir bu başıma gelenler? Çok şükür artık korkacak bir şey yok. Açık kalplilik, ikiyüzlülük. Düşündüğümü size açıkça söylüyorum. Sizin tarafınızdan beğenilmek için dünyanın bütün servetini feda ettim. İstek ve isteksizlik. Ah, eğer o benim olsaydı var ya. Aman ne yapayım, olmazsa olmasın. Zafer ve yenilgi. İsteklerimin son haddini buldum. Her şeyimi kaybettim, şerefimi de. Aşırı vericilik ve bencillik. Alınız, alınız. Bana bu kadarı yeter. Al al kardeşim. Başkalarından bana ne? Ben acı çekmeyeyim de. Evet, akışa devam edeceğim ama devam ederken zıtlıkları bir arada kullanmamız arkadaşlar. Bu geçişleri, yani bu e, bunları olumlu, olumsuz ya da işte dramatik komedi şeklinde de ayırabiliriz ya da artı eksi nötr şeklinde. Fakat bu geçişleri yapmak size kıvraklık kazandıracaktır. Yani bir, bir tam sayfa boyunca sürekli hiddetli e, şeyler okumanız size bu geçişkenliği kazandırmayacaktır. Aksine e, tatlı, acı, hüzünlü, kederli, işte dram, korku, komedi şeklinde böyle gidebilirsiniz. Evet, sabır ve sabırsızlık. İki cümlemiz de buradan. Acelemiz yok, istediğiniz zaman. Sabırsızlık. Çabuk olun, kaybedecek bir saniyemiz bile yok. Tehdit ve vaat. Eğer böyle söylenip duracaksan yıkıl karşımdan. Neyim varsa hepsini sana vereceğim. Hayret ve kayıtsızlık. Nasıl? Siz mi? Sahiden siz misiniz? Pekala, zaten böyle olacağı belliydi. Harekete geçirme, yatıştırma. Ha gayret, atıl. Bir hamle daha. Şşt, şşt, şşt. Kendinize gelin ya. Sakin olun bir. <clears throat> Pişmanlık ve taşkınlık.
Gece gündüz kendime soruyorum. Bunu nasıl yaptım diye. Evet, bunu yapacağım. İşte o kadar. Evet arkadaşlar, boş zamanlarınızda bu alıştırmaları yapın. Ee, çeşitli kitaplar okuyun, gazete okuyun, dergi okuyun ama okuyun. Ne okursanız okuyun, mutlaka okuyun ve mümkün mertebe sesli okuyun. Bir iki tane de dinleyici edinirseniz e, çok yararlı olur sizin adınıza. Bu bölümü de böyle kapatmış olalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.